Birçok uygarlığa ev sahipliği yapan Makedonya Kralı Büyük İskender ile birlikte süregelen,
binlerce yıllık tarihe şekil veren vadideki güzel şehir Bitlis'ten selamlar.
Rus işgali sonrası Bitlis şehrinde yapı olarak ayakta sadece 5 minare kaldığı belirtilmektedir.
Bu yapılar Bitlis'in sembolü haline gelmiştir ve çoğumuzun bildiği gibi türkülere konu olmuştur.
Ahlat ilçesinde dünyanın en büyük Türk İslam mezarlığı yer almakta.
Mezar taşları, motifleri ve işçiliğiyle tarih severleri kendisine çekmekte.
Dünyanın en büyük ikinci krater gölü Nemrut Dağı'nı süslüyor ve olağanüstü güzelliğiyle yerli ve yabancı gezginleri kendine hayran bırakıyor.
Van Gölü maviliğinin huzuru eşliğinde yapılan su sporları ve düzenlenen doğa kamplarına her yıl farklı yenilikler eklenerek devam ediyor.
Rüstem Beyoğlu Emir Bayındır için Ahlat'ta yapılan kümbet ve
Gökmeydan, Ulu Cami, Şerefiye ve İskenderpaşa camileri tüm ihtişamıyla boy göstermektedir.
Kışı ile hafızalarımıza yer edinen Bitlis, kış sporları ve kayak tesisleriyle kışın tadını fazlasıyla çıkarmamızı sağlıyor.
Sayısız güzelliklere sahip olan bu kent, 2007 yılında kurulan Btlis Eren Üniversitesi ile 10.000'i aşkın öğrencisi ve akademisyenleriyle bölgede eğitime yön veriyor.
Bünyesinde bulundurduğu 70 aktif öğrenci kulübüyle gençlerin yapabileceği sayısız aktiviteler mevcut.
İçerisinde birçok bölümü barındıran Eren Üniversitesi, 2012 yılında açılan Sosyal Hizmet Bölümünün gerçekleştirdiği sosyal projeler ile ilgi odağı olmuştur.
İnsan odaklı olan sosyal hizmet bireyleri her durumda sahip oldukları imkanları en iyi şekilde kullanmalarını, kendi yaşamlarının mimarları olmalarını,
sosyal bütünleşmeyi, insani gelişmeyi sağladığı gibi her türlü baskı ve ayrımcılığın nedenlerini irdeleyerek onların önüne geçmeyi amaçlar.
Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, İçişleri Bakanlığı, Adalet Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı bünyesinde dezavantajlı gruplara yönelik çok boyutlu çalışmalar sunmaktadır.
Eğitimimiz süresince bölümümüzde mesleki gelişimimiz adına teorik bilgileri yaptığımız stajlarda pratiğe dökme imkanı buluyoruz.
Sosyal gelişimimiz adına BÜSHK ve BÜSHB kulüpleri eğitim dönemi, tatil dönemi demeden
gerek okulda gerekse de online platformlarda aktif şekilde etkinliklerini sürdürmektedirler.
Bu etkinliklerimizi görmeniz için sizi BUSHB ve BUSHK Instagram adreslerimize bekliyoruz.
Bunca güzelliği bünyesinde barındıran kadim şehir Bitlis ve Üniversitemiz Sosyal Hizmet Bölümü,
İnsana, insanla, insanca yaklaşan, her zaman çözüm odaklı davranan genç, dinamik ve atılgan yeni aday olarak sizleri bekliyor.
Şimdi de değerli akademisyenlerimiz ve mezun arkadaşımızdan Bitlis Eren Üniversitesi Sosyal Hizmeti dinleyelim.
Bitlis Eren Üniversitesi 2018 mezunuyum. Buradan üniversiteme ve kıymetli hocalarıma selam ediyorum. Emekleri için minnettarım.
Bitlis'le ilgili anlatabileceğim o kadar çok şey var ki ama kısacık bir zamanım var. Size şunu söylemek istiyorum. Bitlis'i güzelleştiren çok güzel insanlar var ki bence bir şehri güzelleştiren insanlarıdır. Biz 4 yılda az buçuk da olsa güzelleştirdik bence. Ve sıra sizde. Bence siz de gidip Bitlis'i güzelleştirmelisiniz.
Eğer insanlığın yüksek yararını istiyorsanız tercihiniz sosyal hizmet olsun.
Öğrencilerin başarısına odaklanan Bitlis Eren Üniversitesi'ne ve aynı zamanda insan onurunu üst düzeyde tutan ve bunu amaç edinmiş olan Sosyal Hizmet Bölümüne siz değerli arkadaşlarımızı bekliyoruz.
2020-2021 öğrenim yılında yeni binamızda sizleri de aramızda görmek istiyoruz.
İnsanı ve dünyayı daha iyi anlayabilmek ve kendimizi keşfedebilmek için eşsiz bir bölüm olan Sosyal Hizmet Bölümüne tüm öğrencilerimizi bekliyoruz. Bitlis Eren Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü ailesi olarak.
Bitlis Eren Üniversitesi Sosyal Hizmet Bölümü ailesinin bir üyesi olduğum için mutluluk duyuyorum. Siz ailemizin yeni üyelerini de sabırsızlıkla aramıza katılmaya bekliyorum.